Herkese selam değerli arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Ekranda gördüğünüz gibi Soccer Manager iki bin yirmi dört versiyonunun betası çıktı. Ben de indirdim. Birazdan inceleyeceğiz hep beraber. Onun dışında bu betayı nasıl indirebileceğinizle ilgili de detaylar vereceğim video içerisinde. Bu oyun hem Google Play Store hem de Apple Store'da da ön kaydı açılmış. Yani belli ki yakın zamanda oyun çıkacak. Onunla da ilgili size bol bol detaylar vereceğim. Bu bir inceleme videosu. Bakalım oyun nasıl olmuş, neler var neler yok. Bir önceki versiyonda farkı ne, hep beraber bakacağız. Ondan önce size kısacası şöyle bir duyurum var. Değerli arkadaşlarım, bizi izleyen takipçilerimizin yüzde ellisi bize abone olmadan bizi izliyor. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bu videolarımızın daha çok kişiye ulaşması içinse videolarımıza beğeni atarsanız, gelecek olan videolarımızı da kaçırmamak için bildirim zilini aktif ederseniz videoları paylaşır paylaşmaz size bildirimli gelir değerli arkadaşlarım. Dediğim gibi Soccer Manager iki bin yirmi dört versiyonu şu an itibariyle artık çıkmış sayılır. Daha doğrusu betası çıktı değerli arkadaşlarım. Ben de indirdim, yükledim. İsterseniz şöyle yeni kariyer diyerek devam edelim. Bakalım oyun nasıl. Biz de burada veri paketi seçmemizi istiyor. Yani lisans durumları nedeniyle biz en büyük veri paketini seçeceğiz. Gold paketi seçiyoruz. Devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Bakalım açılsın. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi bu oyun şu an Google Play Store ve Apple Store'da ön kayıtta. Ve burada tekrar bizden hangi kıtada yarışmamızı istiyor. Biz tabii ki Avrupa kıtasını seçeceğiz. Avrupa kıtasından nereye seçiyoruz? Türkiye'yi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi Türkiye e, Süper Ligi şu an mevcut. Onun dışında Türkiye ikinci Lig, e, daha doğrusu birinci Lig, e, Türkiye Süper Ligi ve birinci Lig var. Gördüğünüz gibi mevcut. Şöyle aşağı inelim. İndirelim. Kimi seçelim? Burada birinci Lig'deymişiz. Tamam. İkinci Süper Lig'e geldik. Galatasaray'ı seçiyoruz değerli arkadaşlarım. Evet, kaydet diyelim. Yani sadece teması şu an değişik. Bir de yazı e, yazıları falan değişik değerli arkadaşlar. Şu ana kadar bildiğimiz Soccer Manager girişi. Aynen öğretici de açık değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bize bir şeyler öğretiyor. Şu an öğretici açık. Şu ana kadar sadece renkler değişik değerli arkadaşlarım. Ee, bu arada nasıl indirebileceğinizle ilgili size detaylar vereyim. Burada otomatik seçelim değerli arkadaşlarım. Otomatik seç diyelim. Tamam, gönder diyelim kadromuzu. Şu an gördüğünüz gibi Galatasaray'ın şu anki hali hazırdaki kadrosu. Tabii ki bakalım İrkadi var mı? İrkadi yok. Şu an İrkadi'yi göremiyoruz. Neden? Çünkü İrkadi biliyorsunuz kiralık olduğu için Paris Saint-Germain'e geri döndü. İnşallah bu sene Galatasaray kadrosuna katar diye düşünüyoruz. Hemen buradan ben nereye geçeyim? Hemen nasıl indirebileceğinize, yani bu betayı nasıl indirip kurabileceğinize ilgili bilgiler vereyim. Bu betayı indirmeniz için size bir link video yorum kısmına bırakacağım. O linke gidiyorsunuz. Yaklaşık bir gigabayta yakın bir A P K linkidir. O linki direkt indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz değerli arkadaşlarım. Linki kurduktan sonra eğer sizde bu Google'un Play Games adlı uygulaması yoksa oyuna giriş yapamıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Onu da şu an zaten ekranda gördüğünüz gibi ikonunu buraya koydum. Onun da indirme linkini yine aynı şekilde video yorum kısmına bırakacağım. Çünkü ben o olmadan giriş yapamadım. O olmasa, ona giriş yapmazsanız bu oyunun içerisine giremiyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu sefer böyle bir önlem almışlar giriş yapmaması için. Play Games adlı biliyorsunuz Google'un bir uygulaması var. Oyun uygulaması. Onu kuruyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz değerli arkadaşlarım. O uygulamayla. Zaten girdikten sonra da zaten buraya kadar gelmiş olursunuz. Oynamaya başlarsınız değerli arkadaşlarım. Onun dışında bu oyunun değerli arkadaşlarım ön kayıt linklerini de video açıklama kısmına bırakacağım. Hem Apple Store hem de Google Play Store'un e, ön kayıt linklerini de bırakacağım. Gidip ön kaydınızı da yapabilirsiniz. Ön kaydınızı yaptırdıktan sonra da zaten oyun çıkar çıkmaz size bildirimi gelir. Oyunu yüklersiniz, bilginiz olsun. Biz incelememize devam edelim. Şöyle devam diyelim değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi bizden buradan bu oyuncuların performansını yükseltmemizi istiyor. Hayır diyelim, devam edelim tekrar. Şu an Ankara Keçiören'le hazırlık maçımız var. Evet, oyun yükleniyor değerli arkadaşlar. Keçiören'le hazırlık maçımız var. Ee, şu an bakalım. Saha içi Türk Telekom Stadyumu diyor. Stadyum isimlerini doğru yazmış değerli arkadaşlarım. O oyun gördüğünüz gibi beta olduğu için bozuk. Oyuncular bölük pörçük değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi maalesef dakika bir gol bir. Bu kadar da bariz hatalar olmaması lazım. Oyuncular gözükmüyor. Hayalet gibi gözüküyor değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani beta tam hazır değil zaten. Versiyon da ilk versiyon değerli arkadaşlarım. Bu verdikleri versiyon. Bakalım. Devam edelim. Yani Soccer Manager'in en büyük hastalığı yıllarca hep aynı böyle bir beta sunuyor, bir sunuyor ama her seferinde aynı oyunu çıkarıyor. Çok daha değişik yok. Mesela yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç aynı oyun ve yirmi dörtte ondan hiçbir farkı yok. Aynı oyuna benziyor değerli arkadaşlarım. Şu an dakika otuz altı hala şu an oynanıyor canlı maç. Ama şuraya baktığımızda sadece temalar değişmiş. Yani renkler değişmiş. Onun dışında çok fazla değişen bir şey yok. Şöyle oynatalım bakalım. Bakalım nasıl olacak. Evet. Sağ içerideki görselleri görüyorsunuz. Her iki takımın da forması aynı ve oyuncu yüzleri, ayakları gözüküyor değerli arkadaşlarım. Oyuncuların bedenleri yok. Devam edelim.
Bakalım. Ee, hata var oyunda. Tabii ki beta olduğu için hatalar olacak ama bu kadar da bariz hata olmaz. Baya bir gördüğünüz gibi hata mevcut. Görseller biraz daha güzelleştirilmiş diyebiliriz değerli arkadaşlarım. Farklılaştırılmış diyebiliriz. Evet, gol da geliyor. Galatasaray'ın golü. Olcan Çağlar Galatasaray golünü attı. Soccer Manager iki bin yirmi dört versiyonda değerli arkadaşlarım. Geçelim burayı. Evet, şu an gördüğünüz gibi oyun oynanıyor ve oyuncu mu değişikliği yaptı galiba. Evet. Oyuncu değişikliği oluyor otomatikmen. Olsun bakalım. Şöyle taktik ekranına bakalım. Taktik ekranı gördüğünüz, gördüğünüz gibi böyle değerli arkadaşlarım. Çok daha fazla bir farklılık yok. iki bin yirmi üçte aynı hemen hemen. Devam edelim değerli arkadaşlar. Bakalım maçın sonucuna. Yani aham şam bir değişiklik yok değerli arkadaşlarım. Sadece renkler değiştirilmiş. Eflatun ve biraz daha maviye kaçan renkler kullanmışlar değerli arkadaşlarım temada ve ikinci golde geliyor. Mertens'le Galatasaray'ın golü geliyor. iki sıfır öne geçiyor değerli arkadaşlarım. Aslında güzel bir oyun ama şu an görüyorsunuz zaten ekranda çok da böyle hatalar var. <laughs> Donmalar, kasmalar var. İndirme olayında dediğim gibi değerli arkadaşlarım, video yorum kısmına bu oyunun linkini bırakacağım değerli arkadaşlar. A P K linkini. A P K'yı in, direkt indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Kurduktan sonra da dediğim gibi Play Games adlı uygulamayı indiriyorsunuz. Onun da Google Play linkini video yorum kısmına bırakacağım değerli arkadaşlarım. İndirdikten sonra Play Games e, uygulamasına giriş yaptıktan sonra zaten otomatikmen bu oyuna da giriş yapmış oluyorsunuz değerli arkadaşlarım. Zaten o olmasa giriş yapamıyorsunuz. En azından ben yapamadım. E, yöntem bu şekilde değerli arkadaşlarım. Bunu kullanmamız lazım. Şu açı çok güzel olmuş değerli arkadaşlar. Şu an ekranımızda olan açı var ya, sahayı geniş alma açısı gerçekten hoşuma gitti. Saha içi biraz daha böyle rengi açık olsa daha güzel olacak. De tabii ki şu an formalar gözükmüyor değerli arkadaşlarım. Formalar yeterince gözükmediği için çok fazla bir şey diyemiyoruz. Şu temalar falan güzel olmuş. Yeni bir görsel ama tabii ki biraz daha oynamak lazım, anlamak lazım. Neler değişip değişmediğini. Tam olarak ilk incelemede bir şey anlayamayız. Bu sadece böyle bir ana hatlarına bakmak incelemesi değerli arkadaşlarım. Şu an bir şey anlamadık. Oynadıkça da bu e, oyunlarla ilgili size videolar çekmeye devam ederim değerli arkadaşlarım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.